Merhabalar. Ee, şu anki ruh halimi anlatmak için kelimeler yetersiz diyebilirim. Zira çok şirin bir Çerkez köyündeyiz efendim. Göksun'a bağlı Mehmetbey köyünde. Çerkezce'de Kaşhable, Kaşhable deniliyor ve bir Abzeh köyü. Ee, bu köyün en özel, e, en değerli isimlerinden birisi olan Nermin ablanın evindeyiz. Ama ev bildiğiniz ev gibi değil. Evde ve bin şahit ister. Adeta bir müze. Artık burayı paralı yapmaları gerekiyor bence. <laughs> Zira müzelere giriş paralı biliyorsunuz. O anlamda size hem evi gezdireceğiz hem de Nermin ablayı biraz tanıtacağız. Evin her santimi, her metrekaresi o kadar özel eşyalarla, el emeği göz nuru, o kadar güzel şeylerle süslenmiş ki nereye baksak bir tarih yatıyor. Nereye baksak zamanda bir yolculuk yapıyoruz. O kadar özel ve değerli eşyalar var ki paha biçilmez şeyler bunlar. Bunları tek tek sizlere tanıtacağız ve Nermin ablamızla sohbet edeceğiz. Sevgili kameraman arkadaşım Selçuk Kuşçu ile birlikte. Sen şu şöyle bir genel panoramayı bir çek istersen. Ardından da yavaş yavaş eşyaları tanıyalım ve e, Nermin ablamızla sohbete geçelim. Dedim ya hani sadece Çerkez kültürüne ait şeyler değil, e, diyebilirim ki dünya miras listesine bırakılabilecek çok değerli eşyalar var. E, yok yok yani şuraya baktığımda bir Safranbolu'ya gidiyoruz. Bir bakıyorsunuz buraya Anadolu'nun en ücra köşelerine gidiyorsunuz. Hiç beklemediğiniz bir haber çıkıyor karşınıza. E, rahmetli Meral Okay'ı da rahmetle anıyoruz. Onun gibi daha niceleri. Şimdi gezimize başlıyoruz. Şöyle ilerleyelim yavaş yavaş. Burada plaketlerden geçilmiyor. Nermin ablanın zaman tünelinde yolculuk yapıyoruz. Eş dost akraba kim bilir gençlik zamanlarında çekilmiş olduğu fotoğrafları var burada. Ve biraz önce de bahsettim işte Anadolu'nun dört bir yanından heykelciklerden oluşan. Ve kim bilir e, buradaki hangi dostlar zamanında ziyaret etmiş. Buradan tanıdığım belediye başkanı değil mi Selçukcuğum?
Mustafa Poyraz.
Mustafa Poyraz Belediye Başkanı ve Hazirun'u değerli efendim dostlarıyla birlikte hep birlikte fotoğraf çektirmiş. İlerliyoruz. Sağımızda bir yakışıklı var. Nermin ablanın e, torunu mu diyelim?
Evet, torunum, yeğeniyim.
Torunu oluyorsunuz. E, o anlamda e, sevgili kardeşim de bize mihmandarlık da yapacak. Şuradaki şeyleri görmek e, gerekiyor. Selçukcuğum biraz bakalım şurada. Mesela orada Şeyh Şamil var bir yandan. Bir yandan da Çanakkale ile ilgili e, çok güzel, çok özel bir resim var. Ve hemen altta özellikle ona dikkatini çekmek istiyorum Selçukcuğum. İshak Paşa Sarayı. <laughs> İsmim <coughs> orada geçtiği için özellikle de onu çekmeni çok çok arzu ediyorum.
Evet.
İlerliyoruz evde. Diyorum ya her santimetre karesi çok özel bir ev. Ee, hakikaten kelimeler kifayetsiz, kelimeler e, ne diyeceğimi hani bilemez duruma düşüyorum bazen. Öyle enteresan şeyler var ki biraz da şöyle gezelim Selçukcuğum. Şunların güzelliğine bakar mısınız? El emeği göz nuru. Harikulade şeyler. Muhteşem şeyler. Yani e, nasıl bunları ifade ederim bilmiyorum ama e, hakikaten görmek lazım, yaşamak lazım. Her birinde bir tarih kokuyor. Her birinin ayrı bir dokusu, kokusu var. Yaşanmışlık var her şeyden evvel. Bu evin içi huzur kokuyor. Huzur duyuluyor. Muhteşem bir ambiyans. Şimdi biz istersen bir de tavan süslemelerini göster Selçuk'cum istersen.
Öyle özel tavan süslemeleri var ki bu evin tarihçesini ve içerisindeki bu özel eşyaların nereden gelip nasıl bu e, müze evde buluştuğunun detaylarını Nermin abladan alacağız. Her santimetre karesi çok çok değerli. Geçiyoruz buraya. Görecek çok şey var. Hepsini tek tek sığdıramayız bu kadar kısa zaman içerisinde ama genel hatlarıyla sizlere tanıtacağız. Yolunuz bir gün Göksun'un Mehmetbey köyüne düşerse muhakkak burayı bir ziyaret edin. Muhakkak ziyaret edin. Belki de gördüğünüz, göreceğiniz en özel mekanlardan birisi. Bunun garantisini veriyoruz. Çünkü ben de nacizane işim gereği o kadar çok yer gezdim ki, o kadar çok yer gördüm ki ama böylesini ilk defa görüyorum gerçekten. İnsan burada huzur buluyor, mutluluk buluyor. Şu tavanı da özellikle çekmeni istiyorum sana. Çok özel bir süsleme. Tarihçelerini dediğim gibi bilmiyorum. Şimdi Nermin ablamızdan inşallah alacağız efendim. Ve gördüğünüz gibi bir, zaman, bir zamanlar çok kıymetli olan paralar, şimdi paralar pul olmuş bir vaziyette. Bunlar para koleksiyonunun çocukluğumuzda harcadığımız e, paralardan oluşan çok özel bir koleksiyon. Şimdi efendim çok değerli iki misafirimiz var. Nermin ablanın evindeyiz dediğim gibi. Nermin ablanın yanında da e, Çerkes kültürüne her daim varlığıyla, nefesiyle, sesiyle e, ve alın teriyle emek vermiş çok özel bir insan Nadir Yamaç Beyefendi de var. Onlarla sizleri tanıştıracağım. Biraz hasbihal edeceğiz. Tarihçe ve Çerkezlik üzerine biraz sohbet edeceğiz. Evet Nermin abla merhaba. E, Nadir abi merhaba tekrar. Musika sizi tak dizde varışlarız derderu. Daha uşut Nermin abla. <laughs>
Kıpırtayabzıca.
Adiyebzeke tak zgorja, abzehibzeke zgor yaje. Bir şey söyle böyle içinden gelen abzekçe.
Evet. Vallahi içimden gelerek ki ne diyeyim?
Selam gönder mesela izleyenlere.
Selam gönder. Ya sana zavca.
Çünkü bu video kim bilir dünyanın dört bir yanında izlenecek.
Hayır. Zavca tızılağışta zehzikireme zavca selam yasakı.
Aleykümselam, aleykümselam.
Ondan sonra hepsi kakvahı slavması insan.
Aleykümselam. Hamjime, hamjime, hamjime.
Ondan sonra tekrar tekrar ondan sonra tam kolaylık kuşveti nahda şuzeko şu şehu ondan sonra şu şu ondan sonra bize ondan sonra te birinci hakikaten de Adigahır birinci.
Amin. Amin. Pers, pers. Pers, hamjim, tam okdaki onun nasip duhuş psomi.
Evet.
Şimdi biz efendim geçtiğimiz yıl e, tabii e, öncelikle bir festival sunmaya geldiğimde Göksun'a Kamışçı'ya gelmiştim. Sağ olsun Nadir abi vesile oldu. Ben Nermin ablamı ilk orada gördüm ve görür görmez bu asil, bu şık bayan kim dedim. O kadar güzel bir kıyafet giymişti ki gerçekten o günden beri aklımda. Ve maalesef geçen sene geldiğimizde iş yoğunluğundan bir türlü e, görüşemedik. Geri dönmek zorunda kaldım. Demek ki içimde ukde kalmış, çok da halisane duygularla istemiştim. Bu sene kısmet oldu. Tekrar bu sene Yantepe Festivali'ne geldik ve programımızı çok şükür dün akşam bitirdik. Bu akşam bugün de Nermin ablanın evine konuk olduk. Nermin abla, izleyicilerimiz için biraz kendinizi tanıtırsanız çok seviniriz. Nerede doğdunuz? Nereden geliyorsunuz? Sülalenizin adı nedir? E, bu evin tarihçesi, kısaca kendinizden bahsederseniz çok sevinirim.
Vallahi şöyle diyeyim, biz Tıkvaş, Abzak, Abzak.
Hı hı. Hı hı hı. Hı hı.
Misaq şıxo, iniş şıxo.
Mukaşem kışkaz. Hı hı.
Misaq şıxo, evet.
Hı hı.
Yani hiç sıdacağımsa.
Zi.
Hiç, hiç sıdacağım.
Allah Allah.
Ondan sonra şöyle, sıkvami Ankara'm sıkı koyacak, İstanbul'um sıkvami sıkı koyacak. Hiç öyle yazlıkım bile sıkvapsa.
Nermin abla sözünü balla kestim. Ben sizi tanıdığımdan beri şimdi yani söylediklerinize hayret ediyorum. Hiç, hiç köyden çıkmadım diyorsunuz, bir Ankara'ya gittim geldim diyorsunuz.
Ya.
Ben size gördüğümde diyorum ki kesin Nermin abla dünyada gezmediği ülke kalmamıştır diyorum.
Yok işte.
O kadar böyle şey ki ama e, yemin ediyorum tüm samimiyetimle söylüyorum.
Çok sağ olun.
Öyle bir zengin gösteriyorsunuz ki, öyle dolu dolu gösteriyorsunuz ki bu eviniz bile o ruh halinizin yansıması yani.
Çok, çok sağ olun. Sağ olun. Çok sağ olun.
Nasıl başladı peki Nermin abla? Çocukluğunuz nasıl geçti? Bu hatıralar, bu eşyalar nereden geliyor?
Vallahi çocukluğum burası ha işik.
Hı hı.
Yani misafirhane erkekler için.
Da da da. Hı hı, evet.
Kadınlar için de aşağıda bunun eşi var.
Hı hı.
Zıfakı.
Hı hı.
Babamlar da yedi kardeş.
Hı hı.
Yedi kardeş, otuz nüfus, otuz yıl bir arada yaşamışlar.
otuz nüfus otuz yıl.
Otuz yıl.
Duyun sevgili gençler, şimdi artık evleniyorlar, iki kişi aynı eve sığmıyor.
Evet. Ha, sığmıyorlar.
Koskoca eve.
Yedi elti.
otuz kişi.
Yedi elti.
Olağanüstü bir şey.
Düşünebiliyor musun?
Ya.
Annem Ceyhanlı, Şapsık annem.
Ya. Ha.
Babam Abzak, annem Şapsık.
Hı hı hı.
Da, yani de, annem de çok böyle varlıklı bir ailenin kızıymış. Bir tek kızlarıymış.
Hı hı.
Babam onu zorla almış getirmiş yani böyle küçük yaşta. Ama burada çok adapte oldu.
Ne kadar güzel.
Burayı çok sevdi. Yani çok güzel bir is, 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 evet, evet.
Sahiplendiniz, kök saldınız burada. Ne kadar güzel. E, köyün ismi de yanılmıyorsam sizin dedelerinizden mi geliyor Mehmet Bey?
Evet, dede, dededen gelir, Hoşham.
Mehmet Bey. Hmm, oradan geliyor.
Evet, oradan geliyor.
Çok çok güzel.
Evet.
Peki Kafkasya ile olan bağlantılar ya da Çerkezlik'le olan oraları biraz...
Kafkasya'dan bağlılığımız şöyle hikaye ediliyor. Belgeleri kaybetmeseler de o zaman belge inerken yok, çıkarken yok, gazete yok, ona araç gereç yok.
Doğru. Doğru. Tabii ki, tabii ki. Aynen öyle.
Olan şeyleri kaybettiler. Yoksa çok güzel belgeler vardı buranın.
Hmm.
Burası bir otel gibi mesela, beş yıldızlı, altı yıldızlı, yıldız şey gibi. Bütün hükümet erkanı Kayseri yolu burasıydı. Gelen geçen Afburun, o zaman Afburun katırlarla gelirlerdi diyor halam.
Gelirlerdi. Hmm.
Askeri, jemseler yok, jipler yok diyor.
Hmm. Evet, evet.
Çok misafir kabul eden bir yer burası.
Çok güzel. Belli. Öyle bir manevi e, atmosferi var ki hakikaten.
Evet. Evet, hakikaten evet.
E, biraz önce Nermin abla sofrada dediniz ya, şey gibi.
Hı.
E, neydi bu hani e, tasavvufta olur ya böyle.
Evet. Evet.
E, manevi bir havası var.
Öyle, evet. Evet.
E, insana huzur veriyor.
Öyle hakikaten de öyle.
<laughs> Gelip böyle muhakkak.
Burası da işte de Mehmet Bey şehit, şehit evi olduğu için böyle düğün, dernek, böyle yaramazlık hiç olmayan cami gibi bir bina burası.
Ha, çok güzel.
Öyle yani özenilmedi ama böyle yaşandı yani buranın şeyi.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel.
Öyle bir hikayesi.
Biz gerçekten ne zaman gelsek Ee, öyle dolu dolu misafirler, öyle hani ayağımız sürüldük falan diyoruz ama meğersem her gün böyleymiş burası. Dolayısıyla dün geldik, muvaffak olamadık ama bugün çok şükür muvaffak olduk. Nermin ablaya bu özel zamanları bizlere ayırdığı için kendisine huzurlarınızda tekrar teşekkür ediyorum.
İşte Pinevre Muharebesinde bizim Çerkeslerin çıkışı gibi çıkmamış bu dede.
Hmm.
O ekibiyle İstanbul'a gidiyor o muharebede.
Evet.
Orada yara alıyor Mehmet Bey dede.
Hı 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 hı.
Orada askeri şeyde kalıyor, hastanede. Orada da Maraş kökenli paşalarla tanışıyor. İyileşince diyorlar Mehmet Bey sana yer verelim memleketten.
Hı hı. Hı hı.
Gitme, aşiretini getir diyorlar sen.
Hmm, aşiretine.
Çok ondan sonra işe yarar birisin.
<laughs>
Halep'e getiriyorlar. O zaman Halep vilayetimizde Maraş'ta.
Evet, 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 evet.
Gezdiriyor diyor buranın iklimi hiç diyor benim aşkı yaramaz diyor.
Yani çorak.
Kırılır diyor burası ah diyor.
Hı hı. İstemezdi.
Sonra onlar kendi memleketlerini gösterme amaçlı bu tarafa getiriyorlar.
Hı hı.
Burası da o kadar sıkı ormanlıkmış ki iki suyun arası böyle.
Allah Allah.
Burayı çok beğenmiş.
Burası cezbediyor ve gelip yerleşiyorlar.
Evet. Öyle burası da bilmem nereden nereye kadar senin olsun diyorlar.
Vay be.
Evet öyle. Bu şeyleri de biri misafirhane erkekler için bir hükümet yaptır o zamanın.
Ne kadar güzel. Hmm. Sizin sülaleden çok oturan var mı köyde Nermin abla?
Evet.
Çok, bütün sülale burada herhalde.
Yok.
Hmm. Ne, nerelerde var sizin sülaleden daha çok?
Vallahi bilmiyorum nerede olduklarını.
Hiç e, araştırma yaptınız mı ya da ne bileyim ha, yapmadınız.
Yapmadık.
Çok güzel. Peki Nermin abla, bu eşyalarla ilgili biraz konuşmak istiyorum ben. Yani e, böyle bir evde yaşamak, böyle bir evde oturmak herkesin nasip olmaz bir kere. Hani ev denince klasik Türkiye'de anlaşılan atıyorum mobilyalar falan oldu ama e, içeride bir tarih yatıyor bir kere. Bir tarih yatıyor, bu kesin.
Bununla ilgili kısaca bir şey söyleyeceğim ben hemen.
Tabii tabii Nadir abi. Size de sormak istiyorum aslında.
Şimdi sadece Göksun'da değil, e, bu ev Türkiye'de, hatta dünyada, diasporada, yani Kafkasya dışında yaşayan bütün Çerkez dünyasında bu bir ilk ev.
Hı hı hı. Hı hı hı.
Bu da akşamdan sabaha hemen kurulmuş bir ev, müze evi değildir.
Yılların birikimi.
El emeği, göz nuru, büyük bir hassasiyet, büyük bir dikkat,
Evet.
Evet hakikaten de.
büyük bir takip.
Şimdi orada çıkınca gösteririm size.
Yani her bir eşyanın
Bir kabak, yeşil bir kabak.
Hı hı.
Kaç yıl oldu o sizin köye geldiğimde?
her bir eşyanın, her bir objenin manevi birer değeri vardır.
Hı hı.
Manevi bir anlamı.
Değeri var.
Bunu kendileri Nermin ablam, Huvac Nermin ablam size ifade edecekler, anlatacaklardır.
Hı hı. Hı hı.
Onun için bu evi görmeyen, bilmeyen bütün Çerkezlere buradan seslenmek istiyorum. Lütfen gelin, görün.
Evet.
Huvac Nermin ablamızı tanıyın. Ve bugüne kadar tanımadığınıza pişman olacaksınız.
Ay, çok sağ olun, çok sağ olun.
Büyük bir kayıp, aynen öyle tanımadıysanız. Eşyaların bir de şeyi çok güzel Nermin abla, o dikkatimi çekti. Çok özel eşyalar ama herkes bu eşyaları, atıyorum ben bunlara sahip olsam bu kadar güzel e, Dekore edemem, bu kadar güzel sergileyemem.
Evet.
Onun için de ayrıca teşekkürler. Örneğin şurada bir Çerkes kıyafeti var. İnanılmaz güzel. Bunu resmetmiş, şey, çerçeveye çerçeveletmişsiniz, müthiş olmuş.
Bunlar da çok çerçeve, ondan sonra ya rahat durdurmuyorlar bunu. Ondan sonra grup Vali Bey geldi en son.
Hı hı.
Yardımcı kızlar hiç sormadan giymişler. Şapkayı da şeyi de nereden buldularsa.
Ha ha ha. Tabii ki.
Mehmet de burada.
Yıpranır yani.
Ondan sonra bir baktım yanımda o şeyi almış giymiş ki. Çıkar da bir şey.
<laughs>
<laughs> Çıkar yerine götür koy. <laughs>
Süper. Bak sen şimdi çekiyorsun bak. Ee, gel, gel tecar, yestaşkocar, kılıç. Ondan sonra orada başlık var.
O kılıç da Plevne Muharebesi'ne girmiş.
Plevne Muharebesi'ne göre.
Öyle mi?
Ha.
Levne'nin muharebesi.
Başında bak.
Bu başlık Nermin abla? Abzekçe ne deniyor?
Babam, babamdan kalma o.
Ne diyorsunuz Abzekçe buna? Başlık mı diyorsunuz?
Ee, yok başka şarkon.
Ha, şarhan. Şarhan artı başlık da diyorlar buna. Ee, ve şu kamçı.
Evet.
Kamçı.
O da el, el yapısı, o da bu köyde
Bir şey daha, bir
Hepsi el yapımı.
yapan bir usta yapıyor.
sevgili İshak, bir anekdot daha hemen Nermin ablamız ayrıca mükemmel bir pişinavidir.
Müthiş. Hay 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 Nadir abi, sizden de çok sevinirim.
Evet, sağ sol başında da mükemmel bir pişinavi.
Sahiden mi? Aman ya Rabbim. Vallahi değerli seyirciler, genelde programlarda sunucular aa öyle mi falan bilmiyormuş gibi derler. Yemin ediyorum ben bilmiyordum. Çok sürpriz oldu. Bu pişire, pişire burada sağ olsun biraz önce sevgili torunu buraya koydu ama gerçekten bilmiyorum. Nermin abla ben yeni öğrendim pişinav olduğunuzu.
Vallahi hiç çalmadım.
Uzun zamandır çalmadınız.
Uzun zaman babam öldü, öldüğünden beri şöyle elime alma, alamadım yoksa.
Açılırsınız biraz çalın. <laughs> Ha. Benim annem de pişinavıydı. E, apepşine diyorlar buna değil mi?
Hı. Bu, bu çok güzel bundan da yani bir şeyler.
Ne diyorsunuz buna Çerkezce?
Pişini.
Apepşine jar, apepşine değil mi?
Pişini, pişini.
Böyle şey, yani garmondan ve akordeondan farklı inanılmaz güzel de bir sesi var.
Hı. Evet.
Ee, Nermin ablamız tabii babası vefat ettiğinden beri çalmamış. Ee, ısrar etmeyeceğiz o yüzden o anlamda ama e, duymak da isterdik, ne yalan söyleyeyim.
Ya çok sağ olun, vallahi isterdim.
<laughs> Duymak da isterdik.
Şimdi istiyorum çocuklara yani yapayım. Hiç unutmuşum yani. Ama Mehmet benim yerime şey oldu. Mehmet'e bundan aldım.
Çalabiliyor musun Mehmetciğim? Biraz alsak seni şöyle alsak o zaman.
Onu değil, akordeon çünkü o zaten
Ha, akordeon çalabiliyorsun.
Akardı, akordeon aldım, bundan da aldım
şöyle çok eski bir alet olduğu için
<laughs>
Mehmet'e.
seste hani sıkıntı var, bazı e, seslerini tam alamıyoruz. Sesleri verimli değil.
Körükte falan problem var.
Körükle değil de iç e, tertibatta sıkıntı var mekanizmada.
Ha, iç mekanizmasında. Anladım.
Zaten daha çok hani böyle süs nihayetinde kullandığımız için öyle.
Hmm, anladım, anladım Mehmetciğim.
Ama daha da şey eskiler bunu gördüm çok güzel çalıyor.
Aynen. Benim annem bunu çalıyor bir tek.
Ondan sonra da şey akordonu çalamıyoruz.
Aynen, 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 aynen. Annem valla bunu versen var ya, böyle bir nostalji yapıyor, dalıyor böyle.
Aa, çal. Annen hiç buralara gelmiyor mu?
Keşke. İnanın tam yerine rast geldi. Annem bu sene getirecektim. Festivali çok istediler. Selçuklar da bilir. Ee, sonra dedi ki, e, ve eji as fızışko soğuki teji as. Utanıyor kadın. Oraya kadar gelip ayıp olur falan diye utandığından dolayı gelemedi.
Yo ne benim misafirim olurdu ne güzel.
<laughs> Ah, keşke Allah ömür verir de nasip olursa seneye inşallah anneciğime bu videoyu da izletirim.
İnşallah getir gel.
Nermin teyzemin özellikle davetini belirteyim.
Hayır, davetli, benim davetlim olsun.
Allah razı olsun.
Hayır.
Muhakkak inşallah getirin.
Buradan selam gönderelim annenize.
Aynen öyle, selam gönderelim anneciğim, öpüyoruz seni.
Şey, Mehmet'e o yaptığım şeyleri annene de de bir tane annesine seçelim de de getirsin.
Tabii, tabii hala. Tamam.
Ay zahmet etme Nermin abla.
Ya bir tane söyle.
Allah razı olsun.
Ben şimdi demin sordum evli mi diye ondan sonra sana.
<laughs>
Benim el işim bu yaştan sonra, yetmiş küsur yaşından sonra iğneyi herkese taktırıyorum, bir şeyler yapıyorum.
Allah razı olsun. Canımsın.
<laughs> Sandıkta kalan şeyleri sana vereceğim.
Evet, razı olsun Nermin abla. Allah
Evlendiğin zaman onu diyeceksin, benim ablamın şeyi, bunu çok iyi saklayacaksın diyeceksin.
Canımsın, canımsın Nermin abla. Алыхьышхуэм ди япэ фэригъэту куэдрэ гъащӏэ дахэ къывит.
Tabii.
Allah sağlığınızı, sıhhatinizi korusun.
Amin.
Ee, Rabbim uzun ömürler versin sizlere Nermin abla.
Ya çok sağ ol.
Sizin gibi değerlerin varlığı bizi mutlu ediyor gerçekten.
Ya çok sağ ol.
Huzur buluyorum ben. Peki Nermin abla, bu eşyalar kaç yıldır toplanıyor? Ee, ve ilk nereden başlandı onu merak ediyorum ben. Yani ilk kimin fikriydi mesela?
Şimdi iş şöyle başlandı. Biz e, Ceyhan'da kışları oluyoruz.
Hı hı hı.
E, Ceyhan'lı annem olunca orada da çiftçilik var.
Hı hı. Evet, evet.
Ondan sonra toprak bağımlılığı var.
Hı hı.
E, büyük abim orada, babam orada, annem orada, e, gidiyoruz kışın.
Hı hı.
Geç vakte kadar ya, kalıyoruz. E, bu sefer burası boş tabii, kim otursun.
Hı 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 hı.
Kiraya verilmez, şeye verilmez. Sonra babam annemi kaybettikten sonra başka hiçbir yaylaya gitmedim.
Hmm.
Denize falan gitmedim.
Allah Allah.
Hep burada su yok, elektrik yok. Çok emeğim var benim bu evde.
Maşallah ya.
Hı.
Belli her santimetre karesi emek dolu ya.
Evet.
Müthiş.
Emek soru.
Aman yarabbim, o mu benim? Oh my God. <laughs> Ay Nermin abla çok teşekkür ederim ya. Bu ne güzellik.
Bunlar
Halamın
Allah razı olsun.
Çerkes motifleri.
kendi işlemesi bunların hepsi kendi el emeği halamın.
Ciddi mi?
Kendiniz yapıyorsunuz Nermin
Bu,
Vay
abla hepsini.
bunlar da hep benim sandığımın oyaları.
Nermin ablam, ne güzel şeyler yapıyorsun.
Eski Çerkez
Ay Allah razı olsun.
Bu da keçe üzerine, eskinin
motiflerinden esinlenerek yapıyor.
Harika bir şey.
keçesi.
Keçe bu ha?
Hmm.
Ben e, dün akşam giydiğim ceketin renginde değil mi Selçukcuğum
Vay be.
Hayır.
sahnede? Keşke sahnede dün haberim olsa bunu böyle gösterirdim vallahi.
Çok güzel bir hediye.
Hayır.
Allah razı olsun.
Teşekkür.
Aldığım en güzel hediyelerden birisi Nermin abla.
Evet.
Gözümün nuru gibi bakacağım, söz veriyorum.
Oldu canım.
Söz veriyorum yani bunu
Çerçeve
Böyle bir cam,
ebediyen saklayacağım.
yaptırırsan.
bir camın üstüne de atabilir eşin.
Sehpanın üzerine değil mi? Se cam sehpanın üzerine filan.
Efendim? Hayır, böyle cam üzerine yahut ondan sonra şunlar büyük olmasa da çerçeveletirsin.
Güzel gider. <laughs>
Şunları küçük koydum ama bunlar e, mani olur.
Olsun, bunu camı geniş yapıyorlar. Aralığı boyu.
Yapıyorlar.
Tabii tabii yapıyorlar.
Yapıyorlarsa öyle tablo gibi de olabilir.
Seve seve seve. Harikulade. Allah razı olsun Nermin abla. Rabbim böyle güzel büyüklerimizi e, böyle hep her e, anlamda değerini bilerek ömür boyu bizler, biz gençler hani böyle onore ederek yaşamayı, yaşatmayı nasip etsin. Çünkü yaşlısı olmayanın genci de yoktur derler.
Evet.
Çerkezce bir söz vardır.
Şimdi bunu da öyle kullanacaksın.
Bir seninle resmimi de güzel salonun, güzel evinin en güzel yerine koyacağım.
Hı hı.
Bu benim ablam diyeceğim.
Söz veriyorum. Söz veriyorum Nermin abla.
<laughs> Yeah.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Eksik olmayın.
Yeah.
Bizi e, tabii Nermin ablayla tanışmaya vesile olan Nadir abiye döneceğim ben.
Na, Na, Nadir'i zaten tembih ettim.
Nadir abiye de.
Nadir benim dostum yani.
Allah razı olsun. Nadir abi değerli konuklar, bu toplumumuzun gerçekten en önemli değerlerinden birisi.
Evet. Evet.
Kendisi Kamışlıklı, Göksun Kamışlık köyünden. Buraya kaç kilometre Nadir abi? Mehmet Bey?
kırk kilometre.
kırk kilometre uzaklıkta. Köyde burada e, Kabardey ve Abzek köyleri var. İnanılmaz güzel. E, dolayısıyla Nadir abiye de huzurlarınıza tekrar teşekkür ediyorum ben. E, sağ olsun, var olsun. Birçok şey vesile oldu. E, galiba programımızı kapatmak zorundayız. Bu anlamda e, sevgili Selçuk'a, sevgili Mehmet'e ve emeği geçen herkese canı gönülden teşekkür ediyoruz.
Evet.
Uzunşağı tam qit, tam xeyrke dızkozenin nasip tıkış alihişkom uzun şov. Sevgiyle selamlıyoruz. Hoşça kalın.
Tekrardan.